Herkese merhabalar. Hırkam artık yavaş yavaş bitmeye başladı. Ön parçaları örmüştüm, arkayı da örmüştüm. Yan bedenleri henüz birleştirmedim. Sadece omuzlarını birleştirdim. Kolunun bir tanesini ördüm şu şekilde. Aşağı doğru biraz daralttım. Şimdi kolumun ölçüsünü vereyim. Ben kolumu 80 ilmek başladım ve manşeti öreceğim yere kadar 70 ilmeğe düşürdüm. Yani şöyle nasıl söyleyeyim, 8 santim ara ile o mesafeyi siz kendi kol boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Bu 80 santim ilmek belki dar veya bol gelebilir ipinizin kalınlığına, inceliğine göre. Ben 80 ilmek başladım. Manşetini koyacağım yere kadar 70 ilmeği düşürdüm. 70 ilmekten sonra manşetimi de 49 ilmek olacak şekilde bir ters bir düz, düzleri ikişer ilmek alarak bu sayıyı elde ettim. Arada tek de bıraktım. Önemli olan sayıyı korumak. 49 ilmek olarak manşetimi de bitirdim. İnşallah en yakın zamanda birleştirilmiş halinde paylaşırım. Şöyle kabaca koyarsak şu şekilde. Yakamın açıklığı bayağı küçük oldu. Öyle istedik çünkü. Ben sıfır yaka istemiştim ama kızım ısrarla V yaka isteyince böyle küçük minimalist bir V yaka yaptım. Yakamın açıklığı 20 santim. İkinci kolumu örüyorum. Bu kolumu da ördükten sonra artık bedenimi birleştiriyorum. Ben bedenimin yanlarını birleştirmeden kolu önce oturtuyorum, monteliyorum, dikiyorum. Daha sonra yan bedeni şu kolun yan birleştirmesi ile beraber yapıyorum. Şimdi burada bedenimin, bu kol bedenin şu ortasını buluyorum. Tam ortasını bulduktan sonra tam bu omuz dikiş hizasına o ortayı denk getirip bu şekilde dikiyorum. Diktikten sonra da yan bedenlerini birleştiriyorum. Onu da açıp şöyle göstereyim. Şu şekilde kolumun ortasını buluyorum. Omuz dikişimin tam ortasına orayı denk getirip kolumun önce şu yan bedenleri oturtuyorum. Arkalı önlü dikiyorum. Diktikten sonra şöyle topluyorum. Tekrar topladıktan sonra burayı oturttuktan sonra şu bedenle yani kolu buradan gelip buradan bedeni aşağı doğru birleştiriyorum. Daha muntazam bir birleştirme şekli oluyor.
Önemli olan bu kolun tam ortasını bulmak. İsterseniz ben 80 ilmek başlamıştım. 40 ilmekte siz de 80 ilmek başlarsanız 40 ilmeğin ortasına bir başka bir ip başlayıp beden, yani kol bedeninin ortasını kaybetmemiş olursunuz. Ben bu şekilde birleştiriyorum. Çok da muntazam oluyor. İnşallah en yakın zamanda hırkamın bitmiş halinde sizlerle paylaşmak nasip olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.